Siz bir yönüyle cennete girme hakkını kazandığınız an göreceksiniz ki namaz önünüzde temessül etmiş, size ışık tutan bir rehber gibi önünüzde yürüyor. Göreceksiniz ki ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir topluluk halinde saf bağlayıp, Efendimizin teftişine ve şefaatle gelmesine müheyyi olduğu noktada hacca gitme sizin için ışık tutuyor ve size yol gösteriyor. Ve göreceksiniz ki mustariplerin ıstırap içinde inlediği anda, gözlerin dönüp kalplerin iki büklüm olduğu hengamda, susuzluktan dudakların parça parça olduğu zamanda, susuzların suya kanacağı Reyyan ismindeki bir kapıdan akın akın cennete girmeler olacak ve o kapıdan girişte orucu siz önünüzde bulacaksınız. Mahşerde ve mahkeme-i kübrada sırtınızdan kalkan bir hadise kalkarken bir başkası sırtınıza yüklenecek ve belinizi iki büklüm edecektir. Belki birkaç defa secdeye kapanacak. Birkaç defa yüzünüzü yerlere süreceksiniz. Birkaç defa başınıza basılacak. Birkaç defa siz her şeyinizi ayaklar altında kalıp çiğneneceksiniz. An olacak, dem gelecek, ümidiniz kesilecek. Bittiğinize inanacaksınız. Artık bizim için bir hayır, bir yümün olmaz diyeceksiniz. Yersin içine gireceğiniz anda birdenbire dizinize ferman getirecek ses ve soluk duyacaksınız. Bu söz, bu ses arş-ı azamın altından. Başını yere koymuş, doğduğu zaman söylediği aynı sözleri tekrar eden, ümmeti ümmeti diye yalvaran ve destancıların ifadesi içinden, Ya Rabbi kızım Fatıma istemiyorum senden, Sıbteyni Şerifeyn olan Hasan Hüseyin'i istemiyorum senden, falan istemiyorum senden, filan istemiyorum senden, mücrim ümmetimi istiyorum senden ve şefaatin sizin üzerinizde sayaban olarak geliştiğini göreceksiniz. Bütün beli bükülmüşlere başınızı kaldırın denecek. Başınızı kaldırın ve aleyhissalatu vesselamın arkasında saf bağlayın durun. Bu mevzuda da siz aleyhissalatu vesselamla sık sık münasebet kurmanın önünüzde bir rehber gibi yürüdüğüne şahit olacaksınız. Eğer burada sık sık Rabbinize müracaat etmiş, kapısında mevcut olduğunuzu duyurmuş, mevcudiyetinizin alametini bir dilekçe halinde takdim etmiş, davetlere icabet etmiş, içtimalarda bulunmuş, yoklamalarda ispatı vücut etmiş iseniz, orada siz yoklara karışmayacaksınız. Orada unutulmayacaksınız, Kur'an ferman ediyor. Siz unutmadığınız için unutulmayacaksınız. Günde beş vakit namazda siz çağrılıyorsunuz bir konferansa.
Siz bu davete icabet etmek suretiyle geldik diyorsunuz. Müezzinin Allah büyüktür sesine siz burada Allah büyüktür sesiyle cevap veriyorsunuz. Allah büyüktür sesine siz rükûyla cevap veriyorsunuz. Allah büyüktür sesine secdeyle cevap veriyorsunuz. Davete icabet etmiş, yoklama defterinde varlar arasına isminizi yazdırmışsınız. Hacca davet edilmişsiniz. وَاَذِّنْ بِالنَّاسِ sözüne icabet etmişsiniz. Dereler, tepeler kat etmişsiniz. Para sarf etmişsiniz. Yol meşakkatine katlanmış oraya kadar gitmişsiniz. Size soruyor Rabbiniz, büyük kongrede bulundunuz mu? Yoklamada adınıza rastlanıyor. At vardı, araba vardı, ayakta fer vardı, takat vardı. Geldik evet ya Rabbi, bulunduk, yoklamada varız. İspat-ı vücud ettiniz, unutmamışsınız, unutulmayacaksınız. Bir seneye nur saçan Ramazan-ı Şerif'te davete tabi tutulacaksınız. Yine size davetiye çıkarılacak. Sahurda içtima yapacaksınız, iftarda içtima yapacaksınız, imsakta içtima yapacaksınız, yine yoklamalar yapılacak. Kiramen kâtibîne ya'lemûne mâ tef'alûn. İnnel ebrâre lefî na'îm ve innel fuccâre lefî cehîm. Bir lahzanızı fevt etmeden ve bir lahza içine sıkıştırılan davranışlarınızdan gaflet etmeden, hayatın saniye, aşire ve dakikalarını tespit eden şerefli melekler her şeyinizi yazacak. Sizin o topluluğa, o içtimaya gelip gelmediğinizde kaydedilecek, yazılacak. Bütün içtimalarda bulunmuş insanlar olarak Rabbin huzurunda büyük içtimaya gitmiş olacaksınız. O içtimada teftişe, tadada tabi tutulacaksınız. Üzerinizdeki emarelerle tanınacak ve üzerinizdeki emarelerle gönderdiğiniz davetiyelerin suretleriyle hüsnü kabul görecek ve cennete alınacaksınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine Kevser'inden su vereceğini ifade buyuruyor. Ben ümmetime su vereceğim buyuruyor. Başların döndüğü, gözlerin bulandığı, kalplerin iki büklüm olduğu, ayakların tir tir titrediği günde, dizlerine derman ve kalplerine kuvvet olan Resulullah'ın eliyle Kevser içecekleri vaadini veriyor. Sahabi soruyor, ya Resulallah nasıl tanırsın sen onları? Buyuruyor ki sizin alnı beyaz, ayaklarında beyazlık bulunan atları nasıl tanırsınız? Böyle atlarınız olsa nasıl tanırsınız? Tanır mısınız bunları? Evet ya Resulallah tanırız. Ben de ümmetimi öyle tanırım. Benim ümmetim abdest uzuvlarını yıkamadan ötürü alınları parıl parıldır.
Benim ümmetimin kolları pırıl pırıldır. Benim ümmetimin ayakları nurludur. Ben onlarla ümmetimi tanıyacağım. Mesaj göndermişsiniz. Münasebet kurmuşsunuz. Veya gönderilen bir mesaja icabet etmişsiniz. Saadat ve içtimada bulunmuşsunuz. Unutmamışsınız. Unutulmuyorsunuz orada. Unutursanız orada unutulacaksınız. Resul-i Ekrem tarafından unutulacaksınız. Yakını görünseniz dahi, cemaati içinde bulunsanız dahi, onun dünyasında yaşasanız dahi unutulacaksınız. Belki durumunuzdan tiksinti duyulacak bir hale irca edileceksiniz.